Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve çok kolay bir fiyonkla karşınızdayım. Tokalarda çok şık duracaktır. Arka yüzü kare bir motiften oluşmakta. Yapımı çok basit. Yeni başlayan arkadaşlarımız da çok rahatlıkla yapabilir. Ben bebe örgü ipleriyle çalışmıştım. Markası hiç önemli değil. İstediğiniz evde kalmış, hani diğer örgülerinizden artmış iplikleri değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir fark var. Bebe ipleri biraz dokusu yumuşak olduğu için bu kısım biraz kıvrıldı. Bu da güzel oldu. Ama dümdüz olmasını isterseniz böyle şu şekilde daha koton içerikli, daha sert dokuda bir ip kullanabilirsiniz. Bebe ipleriyle bu şekilde biraz kıvrılmakta. Bu da gayet güzel bence. Hemen başlayalım. Önce yapısını göstermek istiyorum. Bu şekilde kare bir motiften oluşmakta. Dediğim gibi iki renkten daha fazla da kullanabilirsiniz. Daha canlı tonlar da kullanabilirsiniz. Böyle de iki tane parça şerit örgümüz var. İlk olarak sarıyla başlıyorum orta kısımdan. Kullandığım tığ iki buçuk milim yazılı bir tığ arkadaşlar. Herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre değişebilir. Ee, sadece tokanız biraz daha büyük ya da küçük olabilir. Orta kısımda sihirli halka yapıyorum bir tane. İlmek alıyorum ve ilmeğimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Bir tane doluyorum. Halkanın üzerine ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Yine bir tane daha. İki zincir. Üç tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir. Üç tane yine ikili trabzan yapıyorum. İki zincir. Üç tane ikili trabzan.
Halkayı daraltıyorum. bir, iki, üç, dört tane oldu. Üçlü trabzan toplamda. iki zincir yaparak sırayı kapatıyorum. Karşı tarafa ilmeğimi sabitliyorum. üç zincirin, e, tepe noktasına. Bir tane zincir çekerek sıkılaştırıp ipimi kesiyorum. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Bu kısımdan iki tane zincir olan kısımdan bir tane ilmek oluşturuyorum. Ve buraya sabitliyorum bir zincirle. Şu fazla ipleri arkadaşlar kesmiyoruz. İçinde ilerletiyoruz. üç tane zincir yapıyorum. iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, iki zincir. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. İpler bu şekilde içinde kalacak. iki tane zincir yapıyorum. Şimdi ikili trabzanları üç zincir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincirle diğer boşluk kısma geçiyorum. Bir tane doladım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ipleri de içine aldım ilmeğimin. Şöyle bir, iki, üç. iki tane zincir yaptım. Aynı kısma üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki tane zincir yapıyorum ve diğer iki zincirli kısma geçiyorum. Şuraya yine ipler ileride ileriye doğru bu şekilde gidecek.
bir, iki, üç. üç şey pardon iki zincir. üç tane trabzan. iki, üç. iki zincir. Son boşluk kısma yine aynısını yapıyorum. Artık bunları ilerletmeye gerek yok. Fazla ipimi kesiyorum. Son kısma üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. iki tane zincir. Yine aynı noktaya üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. iki zincir yaparak en baştaki üç zincirin tepe noktasına ilmeğimi sabitliyorum. Bir tane daha zincir yapıp ipimi kesiyorum. Tekrar sarıyla devam ediyorum. Bu tepe noktasından başlıyorum arkadaşlar. Yani köşeden şöyle ilmeğimi sabitliyorum önce. Biraz ipi bırakarak böyle uzun. Şöyle altı yedi santim. bir, iki, üç. üç zincirle başladım. iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Aynı noktaya iki zincir yaparak üç tane trabzan yaparak devam ediyorum. bir, iki, üç.
İki zincir yaparak bu kısmı da aynı şekilde üç tane trabzanla yaparak ilerliyorum. bir, iki, üç, iki zincir. Yine köşedeyim. İpleri içeriden ilerletiyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki tane zincir. bir, iki, üç. iki zincir. Bir tane ikili trabzan, toplam üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Bütün mantık aynı. Köşelerde üç tane ikili trabzandan iki tane yapıyorum. Orta kısımlarda üçlüden bir tane yapıyorum. Bu şekilde motifimi büyütüyorum. Köşedeyim. üç tane ikili trabzan, iki zincir. Aynı noktaya yine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. iki tane zincir, üç tane ikili trabzan. iki, üç, iki zincir, üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç, iki zincir, iki, üç, iki zincir ve köşedeki üç zincirin tepe noktasına bir tane ilmeği, ilmeği sabitliyorum. Ve bir zincirle sıkılaştırıp kesiyorum. Az önceki fazla ilmekleri de alalım.
Tekrar pembeye geçiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar isterseniz üç renkte kullanabilirsiniz. Ben bunun böyle soft renkler olmasını istiyorum. Yine bir köşeden başlıyorum yapmaya. Şöyle ilmeğimi sabitledim. üç zincir. bir, iki, üç zincirle birlikte toplam üç trabzan gibi oldu. iki zincir, üç trabzan yapıyorum. İsterseniz bu sırayı biraz hızlı geçeyim. Videomuz çok uzun olmasın. iki zincir, üç trabzan. Burayı hızlandıralım. Sıra sonundayım. iki zincir yaparak sıramı kapatıyorum. Toplamda altı sıra olacak. dört sıramız tamamlandı. Tekrar sarıya geçiyorum. Yine bir köşeden başlıyorum. İlmek oluşturarak. Sabitledim. üç zincir. iki tane trabzan yapıyorum. iki zincir. Aynı noktaya üç tane daha trabzan. bir, iki, üç ve az önceki sıralar gibi aynen devam ediyorum. Videolar çok uzun olmasın arkadaşlar, sıkılmayın. Sıra sonuna kadar böyle devam edip tekrar videoyu açacağım. Sarı sıra tamamlandı. Sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Son olarak pembe sıra yapıyoruz.
Şöyle keselim. Yine bir köşeden başlıyorum. üç zincir. bir, iki, iki tane trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Köşemi yaptıktan sonra orta kısımlarda az önceki gibi her boşluğa üç tane trabzan yaparak geçiyorum. iki zincir. Son sıramız artık. iki, üç. Bu sırayı da diğeri gibi tamamlayalım. Köşelerde üçer trabzandan iki kere yapıyoruz. Ortalarda üçer trabzandan bir kere yapıyoruz. Sıra sonundayım. İlmeğimi sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Son olarak bu ipi tığ yardımıyla ya da bir iğne yardımıyla ilmeği içeri alıyorum. Daha sağlam olması ve görüntünün daha düzgün olması için bu şekilde ilerleterek kesiyorum arkadaşlar. Şimdi diğer parçalar, parçalarına geçelim. Evet. Motifimiz tamamlandı. Bu iki parçaya geçelim. Şimdi bu küçük parça için hemen başlıyorum. Pembeyle yapalım. Bir tane ilmek oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir oluşturuyorum. İkinci zincirin üzerine bir tane bu şekilde dolamadan ilmek alıp iki ilmeği birlikte alıyorum. Bir tane aldım, iki ilmeği birlikte aldım. Toplam beş kere bu şekilde ilmek alıyorum. dört, bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane zincir yapıyorum. Üst sıraya geçiyorum. Arkaya dönüp beş tane aynı şekilde dolamadan ilmek alıyorum.
Dolamadan beş kez ve bunu on dört sıra boyunca devam ettiriyorum. Bu şekilde on dört sıra. Şu an iki sıra tamamladım. Üçüncü sıra için dönüyorum. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş. üç sıra tamamlandı. Bu şekilde on dört sıra tamamlayalım. Videoyu öyle açalım. on dört sıra tamamlandı. Şimdi on beşinci sırayı yaparken birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. İkiye katlıyorum. Şöyle karşıdakiyle birlikte buradan ilmek alırken karşıdan da alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane zincirle ilmeğimi sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Bu ilmekleri fazlaları içeri alarak parçayı ters çeviriyorum. Ve son parçamıza geçiyoruz. Bunu ters çeviriyoruz. Son parçamızda yine aynı şekilde altı zincirle başlıyorum. Bir tane ilmek oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine beş tane zincir üzerine böyle ilmekler oluşturarak ilerliyorum. Bunu da toplamda kırk iki sıra yapacağım. dört, beş.
Bir zincir dönüyorum. beş tane yine yaparak ilerliyorum. iki, üç, dört ve beş. Ve şu an iki sıram, iki sıram tamamlandı. Bunu kırk iki tane yaparak tamamlayacağım. Şimdilik kamerayı kapatıyorum. Son sırada tamamlandı. Bir zincir yaparak ilmeğimi kesiyorum, ipimi. Fazla ipleri bu şekilde içeri alıyorum. Fiyonkumuz tamamlandı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Olarak birleştirelim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.